Ben bile sinirleniyorum. Sen nasıl böyle sakin kalabiliyorsun?
Birazdan da benim şovum başlayacak. Bakalım onlar o zaman benim kadar sakin kalabilecekler mi?
Tır bunlarla dolu. Haydi toplanın.
Bir durum var. Acil konuşmamız gerek Fuat kardeş.
Konuşalım Şeyhmus. Masada yabancı biri yok gördüğün gibi.
Benim tırlardan birinde bir sorun var. Bunu şöyle kendi aramızda mı bir konuşsak?
Şeyhmus, buradan ayrılırsak bu geceyi tertip etmiş olmamızın hiçbir anlamı kalmaz.
Fuat haklı. Az tut kendini. Çıkar yukarıda konuşuruz birazdan.
Yeni başlangıçları her zaman severim. Bundan sonra herkes çok farklı bir Burak görecek. Tekrardan iyi akşamlar. Sizleri uzun bir aradan sonra böyle mutlu görmek çok güzeldi. Arıza iyi iş başarmış.
Burak, dostlarım bu gece sana yeteri kadar tahammül gösterdi. Beni daha fazla zorlama.
Neden Fuat Bey? Neden dert edindiniz? Halbuki sizin yanınızda bütün sorunları çözebilecek bir silah var. İyi akşamlar.
Gel ben seni geçireyim.
Bak, protokol de biliyor. İyi akşamlar Sabri Başkan.
Gözün arkada kalmasın.
Sen hiç merak etme. Benim kafam rahat. Benim yerime senden daha iyisini bulamazlardı. O yüzden hiç gözüm arkamda değil.
Ama benim gözüm senin üzerinde. Önüne, arkana, adamlarına, adımlarına dikkat et.
Zararımız ne kadar peki?
Bir tır malım gitti. Ama bu zarar öyle parayla pulla ölçülecek bir zarar değil. İtibarım söz konusu.
Sadece senin itibarın değil, Şeyhmus Bey. Hepimizin itibarı söz konusu.
Cabir'in bizi zafiyete uğrattığını düşünenler kafa kaldırmaya başladılar bile.
Kafa kaldıranlar varsa müsaade edin gereğini yapayım.
Davete icabet etmeyenlerden başla önce sorgulamaya. Gelenleri de es geçme tabii.
Her şey iyi güzel. Konuşup hallediyoruz ama gelenlerden biri de Burak'tı. Bize kinlenmesi için pek çok sebebi var. Görmediniz mi? Şeyhmus Ağa'ya haber geldikten sonra masaya gelip imalı imalı konuştu. Saldırıların arkasında o olamaz mı?
Saldırıyı kim yapmış olursa olsun, arkasında kim olursa olsun, ortaya çıkarıp gereğini yapacağına dair benim Ali Rıza'ya güvenim tam.
Eğer bu işin içinde Burak varsa bile bunu en son görmezden gelecek kişi hepinizin çok iyi bildiği gibi Ali Rıza'dır. Herkes için uygunsa ilk vazifesi hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.